Top'tan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sekiz tane Star hediyesi açacağız. Farklı farklı hesaplarda sekiz tane Star hediyesi açacağız. Bakalım başlayalım. Evet. Bir dakika. Evet. Başlıyoruz. Evet, ilk star hediyemiz gelsin. Ender. Efsanevi çıkartmak istiyoruz. Birkaç tane hesabımız var. Bakalım onlar da çıkacak mı? Güç puanı çıktı. Evet. İkinci star hediyemiz yine Ender. Bu benim ana hesabım. Diğer hesaplarda da açacağız. İnşallah efsanevi çıkartırız. Destansı. Destansı, destansı, destansı. Ne çıktı? Emoji sprey. Nita'nın spreyi çıktı. Destansıya gitti yine. Yine destansı çıktı. Destansıdan ben bir kere karakter çıkarmıştım. Belki yine çıkabilir. Yine emoji çıktı. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Süper Ender çıktı bu sefer de. <clears throat> Güç puanı geldi. Devam ediyoruz. Süper Ender, Süper Ender. Yine Süper Ender geldi. Süper Ender, Süper Ender. Yine Süper Ender geldi. Bu hesaptan bir şey çıkmayacak gibi duruyor. Bakalım. Evet, hızlıca basıyorum artık. Ender çıktı bundan. Bakalım. Altın geldi ve bitti. Şimdi diğer hesabıma geçeceğim. Bir dakika. Şimdi diğer hesabıma geçeceğim arkadaşlar. <clears throat> Başka bir hesaba geçeceğim için önünüze manzara resmi koydum. Evet, geri geldim. Şimdi iki bin kupalık Peri Ömer hesabındayız. Böyle bir hesap. Karakterleri ise <clears throat> yirmi dört karakteri var. Bir Leon'u var, saf gümüş. Lori ve Live almak üzereyim. Evet. Bunu da sırayla alalım direkt. Altın almamışız.
Hemen alalım. Bundan efsanevi çıkartmak istiyorum. Çünkü bu benim ana hesabımdan sonraki hesap. Yani e, iki bin kupa kastım buna. İnşallah çıkar. Hızlıca basıyorum. Şu güç puanı animasyonu beklemek çok sıkıcı. seksen sekiz kredi. Evet, başlıyoruz. Ender. Bundan Ender geldi ilkten. İlkten efsane ve güzel olurdu. Güç puanı geldi. Süper Ender bundan. Evet, bundan da güç puanı. Bundan da Süper Ender. Bundan da mı güç puanı? Altın geldi, güzel. Bundan Ender. Bu hesap birazcık şanssız gibi. En azından az önce destansı çıkarmıştık. Destansı iyi. Destansı. Ne çıktı? Güç puanı. Güç puanlarından bıktık. Çıkıyor mu? Ender geldi bundan da. Bir gizemli, gizemliye de razıyım ya. Gizemliye de razıyız. Süper Ender geldi bundan da. Destansı. Destansı geldi. Yine iyi. Epic. Ne geldi? Leon'un spreyi. Ve bunda da bitti. Star hediyelerimiz. Evet, şimdi diğer hesaba geçeceğim. Hemen dik. Hemen diğer hesaba geçiyorum. iki yüz yirmi altı kupalık bir hesaba geçtim. My Leon ismi. Şu şekil bir hesap. Göstereyim size. on altı karakteri var. Hepsi resmen sıfır kupa. Bir El Primo on ve diğerleri sıfır kupa. Bundan bakalım ne gelecek. Evet.
Süper Ender. Gizemli ile başladık. Gizemli ile başladık. Ne gelecek? Belle çıktı. Oo, Belle çıktı. İlkten gizemli ve Belle çıktı. İkinci Süper Ender. İkinci destansı. Hesap şansı gibi gözüküyor. Hesap şansı gibi gözüküyor. Destansı. Yine destansı. İki tane destansı, bir tane gizemli, bir tane karakter geldi. Bundan Ender. Belle çıktı. Ama kullanmadığım bir hesap. Sadece kutu açılımlarında kullanılıyor, kullanılıyor. O yüzden fazla sevinmeye gerek yok. Süper Ender geldi bundan. Bundan Ender. Süper Ender geldi bundan ise. Bitti. En azından yüzümüz güldü. Belle çıktı. Şöyle maxlayabiliyorsak maxlayalım. Şöyle iki yüz doksan aksesuarı açtık ve bitti işimiz. Böyle Belle yapalım. Aynen. Tamamdır. Evet. Diğer hesaba geçeceğiz. Hemen resmi koyuyorum. Geçiyorum. En azından yüzümüz güldü. Gizemliden karakter çıktı. Evet, geldim. Bu kaç kupalık bir hesap? üç yüz otuz üçlük bir hesap. on bir karakteri var. Şansı biraz. E, Colt'un kostümünü çıkardı. Star hediyesinden. Bakalım ne olacak. seksen sekiz altınla başladık. Evet. Direkt geçmeye çalışıyorum.
Evet, başlıyoruz. İnşallah efsanevi çıkartırız. Ender. Bundan ilkten Ender geldi. Yapacak bir şey yok. İkinciden de Ender geldi. Üçüncüden Süper Ender. Enderlerle gidecek galiba. Gizemli çıktı. Gizemli çıktı. Açıyorum. Bastım. Ve bu ne? Yine Colt'a bir kostüm çıktı. Ama bizde daha iyisi var Colt'un kostümünde. Bu hesapta. Biraz sonra göstereceğim. Haydut Colt çıkmasaydı daha iyi olurdu. Yapacak bir şey yok. Destansı, destansı, destansı çıktı bundan. Bu galiba sondu. Destansıdan karakter çıktı. Değişik. Destansıdan bal karakteri çıktı. Bul. Bayağı varmış. Bir tane daha Ender. İyi karakter çıkardık ve karakter ve kostüm çıkardık. Çok güzel oldu. Evet. Size Colt'un kostümünü göstereyim. Maymun Colt var. Bu efsanevi Star hediyesinden çıkmıştı. Tamamdır. Bir de Bull çıktı. Bir de şu kostüm çıktı. Bunda Karamelek Colt da var. Haydut Colt da var. Ben maymun Colt'u kullanıyorum. Evet. Diğer hesabımıza geçelim. Az hesap kaldı. Bakalım. Evet. Bin kupalık bir hesaba geldik. Lola çıkartmıştık efsanevi Star hediyesinden. Bakalım ne çıkacak.
İki tane karakter çıkardık. Bir dakika. Evet, iki tane karakter çıkardık. Bir tane de kostüm çıkardık. Bir tanesi Destansı'dan, bir tanesi Gizemli'den karakterlerden, bir tanesi e, Gizemli'den kostüm. Destansı'dan karakter çıkması beni şaşırttı. Çıkmaz diye düşünüyordum ama çıktı. Ay, yanlışlıkla bastım oraya. Ne oluyor ya? Heh. Evet. sekiz tane star hediyesine açıyoruz. Başladık. Gizemli. İlkten gizemli çıktı ve maalesef emoji. İkinciden Süper Ender, ilkten gizemli çıkması şaşırttı. Ama çıkartma çıkmasaydı daha iyi olurdu. Süper Ender. Efsanevi! Efsanevi! Efsanevi geldi. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ve altın gelirse üzülürüm. Bibi çıktı. Bibi çıktı. Bundan Süper Ender geldi. Bir efsanevi çıkarttık. Bir efsanevi çıkarttık. Destansı. Bundan da karakter geliyormuş bir de. Yok, bundan emoji. Ender. Hızlı açınca bir şeyler oluyor. Yavaş açtığımda sürekli kötü çıkıyor. Bak bundan yavaş açtım. Ender çıktı. Bitti. Evet, bin kupalık hesaba on yedi şey, e, kar, karakter oldu. Pem ve Bibi. Pem'i videoda çıkartmadık ama çıkartmıştık. Bibi çıktı. Güzel. En azından dokuz yüz yirmi beş kredi boşa gitmedi.
Hemen hemen size şöyle hemen değiştiriyorum. Yine karakter geldi. Ee, kaç tane karakter oldu? İki tane karakter, bir tane kostüm. Bir de efsanevi star hediyesi geldi. O çok mutlu etti. Evet, son hesabımıza giriş yaptık. Son hesabımıza giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. İsmi LeBron Curry. Bakalım. Az karakteri var. Daha dün açtım hesabı. Bakalım. sekiz tane star hediyesini başlattık. Hadi. Bundan da efsanevi çıksın istiyorum. İlkten Ender. İlkten Ender çıkınca görüyoruz ki hiçbir şey çıkmıyor. İkinciden de ikinciden de Ender. Maalesef. Üçüncüden de Ender. Bu birazcık kötü oldu maalesef. Evet, devam ediyorum. Dördüncüden de Ender. Bayağı kötü oldu. Beşinciden de Ender. Bu bayağı şanssız bir hesapmış belli ki. Altıncıdan da Ender. Enderler üst üste geliyor. Destansı şükür. Ne gelecek? Hadi karakter. Altın Barley. İkinci kostümümüz oldu. Süper Ender. Ben bir an Barley çıktı zannettim. Barley var bu hesapta. Ve bitti. Son hesabımız da bitti yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi çıkanları söylüyorum. İki tane gizemli star hediyesi yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane efsanevi star hediyesi. Ee, iki tane karakter. İki tane de kostüm çıktı. Ee, daha fazlası için videoya like atmayı unutmayın. Efsanevi star hediyelerinde geldiği zaman video çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.